Evet.
Namık Bey, burası çok karıştı. Ebru Aslı'yı rehin almış.
Rehin mi almış?
Babamın intikamını alacağım falan demiş. Yiğit de Ebru'yu vurmuş.
Vurmuş dedin. Yaşıyor mu?
Yok, ölmüş.
Şahin'in kızı olduğunu biliyordu demek ki.
Niye çıkarmadılar hala?
İşlemleri uzamıştır.
Bak kapı açıldı.
Ferhat!
Korkuttun be teyzemin oğlu.
Sen korkmazsın be kardeşim.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Ferhat oğlum. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
İyi misin?
Tamam hadi. 10 sene yatmadık değil mi? Duygusala bağlamayın. Sen iyi misin?
İyiyim.
Hadi binin arabalarınıza hadi.
Sen?
İşim var.
Kusura bakma.
Olur böyle şeyler. Senin de başın sağ olsun.
Sağ ol. Dostlar sağ olsun.
Öyle. Ölenle ölünmüyor.
Yiğit bir işi çıktığı için şehir dışına gitmek zorunda kaldı mecburen.
Az bir gelsene. Yiğit savcımı gözaltına aldılar. Kendisi öyle istedi.
Ebru'nun olayından dolayı mı?
Öyle. Ailesine de ben şehir dışına çıkıyorum demiş.
Beni yanına sokabilir misin onu?
Tamam. Sen geç, ben hallederim.
Anahtarı ver.
Nereye gidiyor?
Bilmem.
Ne demek bilmem abi, nereye gidiyor?
Bilmiyorum bacım.
Ha. Bak. Ben sana birisini yolluyorum. Ha. Ha, pusula yanında. Tamam işte. Tamam. Sen ne yapacağını biliyorsun işte. Tamam. Hadi bakalım. Hadi.
Abi, çizgili pijama sıcak mı olur?
Hı. Bilmem. Bütün pijamalar sıcak tutar herhalde. Niye sordun?
Çok soğuk ya hapisler. Öyle demiş Ahmet'in babası.
Ee?
Bak burada da çizgili pijama giymişler. Sıcak olsun diye mi?
Bilmem. Belki öyledir.
Ben de üşürüm. Polisler beni hiç götürmez değil mi? Girmem hapse.
Hı hı. Ben izin vermem.
Korudum işte. Kurtardım seni Ferhat Aslan.
Geçmiş olsun.
Allah kurtarsın.
Kısmet.
Bakıyorum da sizin burası da yıldızlı ha.
Biz de böyle.
Ne garip değil mi? Ben burada, sen orada.
Hayat. Ne olacağı belli olmuyor.
Ebru'yu indirmişsin.
Başka çarem yoktu. Kıymetli bir emanetin vardı.
Eyvallah.
İyi merkez.
İyidir herhalde. İyidir herhalde yani.
Aslı çok uğraştı seni kurtarmak için. Ebru'ya o aydı.
O zaten dönsün hastaneye. Ortalığı böyle ameliyat masası falan zannediyor. Can kurtarma derdine düşüyor.
Çok cesur. Gözü kara. Teşekkürü hak ediyor.
Bu katil müsveddesi midir nedir? Ebru'nun ismini fısıldamış.
Öyle. Babası sıkı miras bırakmış. Hepinizi bitirmeye yeminliydi.
Öyle olsun.
Senin bir miden bulanmış.
Sıkıntı yok. Soğuk buralar öyle oluyor işte. Dikkat etsen de kendine ha.
Olabilir.
Rutubet olur içerisi. Ayağına dikkat et ha.
Sağ ol, önlemimi aldım.
İyi. Allah kurtarsın.
Amin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.